Değerli arkadaşlar, şimdi Oğuzhan bizim köyden komşumuz. Oğuzhan'a ve kardeşlerine nasıl bir olayın buralara geldiğini, şimdi bu hikayenin, bu olayın nasıl buralara geldiğini çok kısa anlatmak istiyorum. Eskişehir'den bir tane arkadaşımız, ismini vermeyeceğiz, ismimi kullanmayın dedi. Eskişehir'den bir tane arkadaşımızın annesi rüyasına giriyor. Güllü. Annesi rüyasına giriyor. Diyor ki, yavrum o çocuklara mont al diyor.
Bak bak, duydun mu?
O çocuklara mont al, o çocuklara kıyafet al diyor. Tamam mı? O da rüyasından uyanıyor. O çocuklar kim diyor ya? Annem bana böyle deme, o çocuklar kim diyor, beni arıyor. Kasım Ustam diyor, sen diyor bu işlerden anlarsın diyor. Annem bana böyle böyle dedi, bu çocuklar kim diyor. Ben de diyorum annenin bahsettiği çocukları çok iyi biliyorum ben dedim. Birisi Oğuzhan, öbürü de ablaları dedim. Bak Eskişehir'den birinin rüyasına girmişsiniz. Anladın mı? Şimdi gideceğiz. İşte monttur, kıyafettir, ne gerekiyorsa alacağız. Ondan sonra da onunla da tanıştıracağım sizi. Başka Oğuzhan'ın okul hayatında ne ihtiyacı, ne eksiği varsa onları da vereceğim.
Hı hı.
Ben Oğuzhan'a telefon da alacağım ha. Telefonunu da göndereceğim. Senden de bir şey istiyorum. Telefonu aldıktan sonra WhatsApp'tan bana sürekli durum atacaksın, tamam mı? Güzellikleri. Annenle beraber iyilikleri, güzellikleri, neye ihtiyacın varsa onları.
İyi durumlar.
Dik dur lan.
Teşekkür ederim de. Allah
Teşekkür ederim.
Hadi.
razı olsun.
Hadi şimdi bir Erbaa'ya gidiyoruz.
Sebep olanlardan Allah razı olsun.
Oğuzhan.
Hadi.
Şimdi A'dan Z'ye canın ne istiyorsa buradan alacaksın, tamam mı?
Evet.
Hadi gel.
Çok sağ ol.
Hadi gel bakalım. Buralarda var, buralarda var. Siz bir bakın, kızlara bir bak. Biz Oğuzhan'la beraber hallederiz. Bu neyse deneriz ya. Bunu bir alalım. on dördü bir alalım, deneriz.
Biz şunu alalım.
Bunu mu alalım? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak kırmızı siyah. Yunus polisleri biliyor musun sen hiç? Yunus polis bilmiyor musun? İnşallah Yunus polis olursun. Sende de o vücut var. İyi bakalım şunu. İyi mi? Rahat mı? Dur bakayım.
Kat.
İyi, iyi değil mi? Tamam.
Hı hı.
Bunu da deneyeceğiz. E bu da güzel Oğuzhan. Bir başlayalım. Ben daha sana çok şeyler alacağım. Senin canını sıkma. Gel. İyi mi? Pantolon? Güzel değil mi?
Pantolon çok güzel.
Bu güzel. Ver montu. Var var. Pantolonun eksiği. Şunu da bir dene. Şunu da bir dene. Tamam. Dur gel bakalım. Lan.
Ya Kasım abi.
Gel bir de ayakkabı alalım gel.
Şöyle bir model var.
Ver bakalım. Olur ya, niye olmasın? Yeriz. Ayağın iyi mi şu anda? Bolluk molluk iyi mi? Tamam ver hadi.
Pantolon mu bulamamışlar?
Ya bir şey olmaz, dışarıdan alınır. Tut şunları bakalım. Heh.
Tamam, arabayı getireyim ben arabayı.
Yok, bunları bunları bize bırakın siz. Bunları bize bırakın.
Siz temeli.
Muhittin abi şimdi yanlış mı düşünüyorum? Eğer ki Allah sana bir şey nasip edecekse Eskişehir'den birine bir rüya gördürür. O rüya ile beraber Tokat'a gönderir. Doğru mu?
Aynen.
İşte tam da öyle oldu.
Aynen. Evet, evet.
Allah razı olsun. Bu şekilde bu ailenin istediği, aklına, hayaline gelebilecek her şey bugün itibariyle tamam.
Allah razı olsun.
Allah aracı olandan, bu işe bize vesile kılandan, ailemizden, herkesten razı olsun.
Allah hepsinden Allah razı olsun.
İnşallah şimdi bu malzemelerini de yükleyelim.
Yani gerçekten tam da yerini buldu yani.
Tam yerini buldu.
Tam ihtiyaçlı.
Artık aileyi size size Allah'a emanet ediyoruz. Ve Oğuzhan, Oğuzhan bugünden sonra bana söz verdi. Artık annesi ne derse ben ne dersem o. Tamam mı Oğuzhan? Kabul mü?
Tamam.